Cihangir'de sabaha karşı bir binaya gelen hırsız adeta örümcek adam gibi üçüncü kata tırmandı. Dairede ev sahibiyle karşılaşan hırsız apar topar üçüncü kattan aşağıya aynı şekilde geri indi. Film sahnelerini aratmayan o anlarsa kameraya yansırken ev sahibi hırsızın peşinden bağırmakla yetindi. Beyoğlu Cihangir'de geçtiğimiz günlerde meydana gelen olayda bir hırsız sabah karşı sokaktaki bir binanın önüne geldi. Genç hırsız ardından binaya tırmanarak üçüncü kattaki daireye girdi. Hırsız içeride çalacak bir şeyler aradığı esnada ev sahibinin uyandığını fark etti. Apar topar pencereye çıkan hırsız üçüncü kattan aşağıya indi. Pencereden hırsıza bağırmakla yetinen ev sahibi gördüğü manzara karşısında şaşırırken yere inen hırsız koşarak kayıplara karıştı.
Şurada şekilde gö- burada göstereyim. Şuraya basıyorlar ve birinci kat, ikinci kat ve üçüncü kata kadar çıkıyorlar ve aynı güzergahtan aşağı iniyorlar. Yani çıktıkları gibi iniyorlar. Bu birinci değil, bu ikinci değil, üçüncü değil, saymasıyla unuttum. Aynı şekilde yan taraftaki binamıza da böyle girdiler. Daha önceki senede benim yan taraftaki binanın çatı katından atlayarak benim çatı katındaki daireme girdiler. O zaman da bilgisayarlarımızı, telefonlarımızı alıp götürdüler. Şimdi de kiracımızın e, telefonunu, parasını hepsini alıp e, kayıplara karıştı diyeceğim ama e, herhalde po- polis bu konu üzerinde yoğun bir çalışma yapıyordur diye düşünüyoruz. Yani vallahi örümcek adam halt etmiş diye düşünüyorum yanında. Adam düşünsene nasıl bir cesaret, nasıl bir cesaret buradan üçüncü kata çıkabilmek ve oradan aşağı eli kaysa düşse gitse kafası gözü yarılacak gidecek. Ya biz bir şey atsak kafasına vursak suçlu biz olacak. Vursak suçlu biz olacağız. E, yani iki ucu ne derler şey.